Anket şirketi Genar'ın üç bin kişinin katılımıyla gerçekleştirdiği son anket sonuçları belli oldu. GENAR yaptığı araştırmasında katılımcılara "Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?" sorusunu sordu. on sekiz yaş üzeri baz alınarak ülkenin nüfus dağılımı gözetildi ve görüşmelerde seçmen profilini temsil etmesi amacıyla kota örnekleme yöntemi kullanıldı. Firma tarafından yapılan ankette AK Parti yüzde kırk iki nokta bir, C H P yüzde yirmi iki nokta sekiz, M H P yüzde on nokta üç, İYİ Parti yüzde on nokta bir, H D P yüzde dokuz nokta yedi, Saadet Partisi yüzde bir nokta yedi, Deva Partisi yüzde bir nokta sıfır, Gelecek Partisi yüzde sıfır nokta altı, Büyük Birlik Partisi yüzde sıfır nokta altı, diğer partiler yüzde bir nokta bir oy aldı.